Onunla beraber oğlumun yüzü yarışmalarında hani bu güzel çocuğun annesi kim falan diye sorunca beni göstermişler. İnanamıyorum nasıl bu kadın olur falan diye. Sonra bir süre sonra yarışlarda karşılaştık ve bana hani çok güzel bir oğlum var. Neden hani kilo vermeyi düşünmüyorsun? Önce bozuldum. Yani ne diyorsunuz falan. Bence de çok da güzel bir, hoş bir bayansın. Niye denemiyorsun? Bak dedi bir arkadaşım ameliyat oldu. Hayır yok dedim, ben ameliyat falan düşünmüyorum. İşte bayanı daha görür görmez kesinlikle dedim ameliyat oluyorum. Başka çaresi yok bunun dedim. O gün ameliyat olmaya karar verdim. Ameliyattan çıktım. 5 kilo vermiş bir şekilde çıktım çünkü 163 kilolarda. İlk ayda hemen 20 kilosunu attım. Tabii hızlı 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 kilo vermeye başladık. Tabii bunun belli bir düzenleri var. Ama tabii ki de eski yaşantın yok. Şu anda gerçekten çok mutluyum. Topluma girebiliyorum. Çok rahat hareket ediyorum. Bir kere özgüven artıyor. Çok güzel bir duygu. Gerçekten ben aslında 30 Mayıs'ta doğdum. 15 Mayıs değil. 30 Mayıs 2012 doğumluyum diyorum. Özel şirketler önce dış görünüşe, öğretmensiniz. Önce dış görünüşünüzle hoş geldin diyorlar. Sonra kendinizi aktarabiliyorsunuz. Ama her gittiğim yer işte kilolusunuz, kusura bakmayın, evet geçmişte çok donanımlı ama maalesef hani insana hitap ediyorsunuz, kahroluyorsunuz. Yani bunun uğruna gerçekten yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Spordan tutun da her türlü vaatlere gittim. Her türlü vaatlere gittim ama tabii sonuç alamadım. Ve hep de 15 kilo mu veriyorum? Hemen 15 daha üzerine 30 kilo ile tekrar devreye giriyorum. Kilo için harcadığım paralarla gerçekten İzmir'in en güzel yerinde 3 tane daire alırdım ben. Çünkü güveniyorsunuz, inanıyorsunuz, kilo vermek istiyorsunuz, bir bayansınız. Ne yapıyorsun Erkan? İyiyim, sen nasıl falan böyle konuştular. Ya bir şey soracağım ama bu sor ya, hanımınız nasıl, iyi mi? Gayet iyi. Ya yok değil mi aranızda bir şey? Hani ne bileyim ya, ne demek istiyorsun? Hani ne demek istiyorsun? Ya seni bugün sarışın görmüş, çok hoş bir kadınla görmüşler. Hani bir şey mi var? <laughs> Ay dedim Erkancığım sana inanmasam dedim ve o gün orada olmasam eyvah yani. <laughs> Şimdi tabii yani etrafta bu kilo uğruna eşlerinin saplantılı olduğu çok erkek biliyoruz. Ve ben bu kilo uğruna boşanan ve bundan dolayı çok acı çeken bayanlar biliyorum. Evet çok şükür benim başıma gelmedi ama onların gözyaşlarıyla benim de onların yerinde, ben de onların yerinde olabilirdim bir gün.
Ama buradaki sağlıklı zayıflamadaki şart şudur. Eğer hastanın takiplerini iyi yapıyorsanız, vücutta eksilen mineral, vitamin gibi, protein gibi ihtiyaçları iyi karşılıyorsanız bu kadar hızlı kilo vermenin tehlikesi zannedildiği kadar fazla değil. Sadece hekim ve hastanın iyi bir işbirliği sağlıklı zayıflaması için yeterli oluyor. Evet, tüp mide ameliyatı aslında mideye bir tüp yerleştirilerek yapılan bir ameliyat değil. Laparoskopik yöntemle, yani kapalı yöntemle girilerek midenin uzunlamasına bir bölümünün çıkartılıp Kalan kısmının tüp gibi yerinde bırakılması ve bir avuç içi kadar midede bir hacim bırakılarak beslenmenin sağlandığı bir cerrahi tedavi yöntemi. İnsanların midesinin sol üst tarafında daha fazla olmak üzere açlık hormonu salgılayan bir merkezi var. O merkezin çıkarılmasıyla hasta açlık çekmiyor ki diyetin en kötü yanı budur. Hasta sürekli aç hisseder, sürekli bırakır, vazgeçer. Bunlardan kurtuluyorsunuz. Sürekli diyetteyim ve bir şey yememem lazım diye kendi kendisine söyler. Bu yaşam kalitesi için de çok kötüdür. Diyetlerin en büyük özelliği çok çabuk vazgeçilmesidir. Hemen bırakıverir insanlar. Zayıflama biraz uzun sürerse zayıflama süresi vazgeçerler. Bu ameliyat yöntemlerinde bizler aslında hastaların tümüyle tok kalmasını sağlıyoruz. Yani hastada bir diyet oluşmuyor. Hasta midesini dolduracak kadar, tok hissedecek kadar kendisini her şeyi yer hale geliyor. Zaten onları yedikten sonra da uzun bir dönem acıkmıyor. Yani biz ona şöyle yemeyin, kibrit kutusu kadar bilmem şunu yiyin, bu yasak filan gibi ciddi bir diyet uygulamıyoruz. Dolayısıyla hiçbir strese girmeden yani bir anlamda gizli bir diyet yapıyor gibi oluyorlar. Ama diyetin hiçbir riskini, hiçbir sinir bozucu yanını taşımıyorlar.
Her istediklerini yiyebiliyorlar.
Her istediklerini yiyorlar. Özellikle 3. aydan sonra tümüyle normal. Özellikle şeker hastaları için de öyle. Yani şekeri o kadar hızlı normale dönüyor ki hastaya artık tatlısını, böreğini, her şeyini rahat yer hale gelip geliyor. Yani hem de erken dönemde. Tümüyle normale dönüyor insanlar.
Bu kadar neredeyse yarısı gitmiş Şebnem Hanım.
Yarısından fazla gitmiş bu durum ama ben kilo verdikten 35 kilo verdikten sonra aldığım bir kıyafet.
Kaç beden?
Bu şu anda 54. Düşünebiliyor musunuz? Hani bunun zaten 70 beden yok. Özel dikim oluyor. Daha sonra giydiğim kıyafet. Pantolon. Aynı şekilde bakar mısınız?
Neredeyse iki Şebnem gitmiş mi?
<laughs> Çok komik oldu. <laughs>
İlk defa mı giyiyorsun zayıfladıktan sonra kıyafetleri?
Ay tabii ki de görmek ister miyim? <laughs> Şu hale bakar mısın?